Merhaba, adım Zafer. Bugün beraber yazılım dağıtımının evrimi hakkında konuşmak istedim. Geçmişten bugüne yazılımları nasıl dağıttık, yeni teknolojiler nelerdi, nasıl değişiklikler oldu ve bugün geldiğimiz dönemde yazılımlarımızı dağıtmak için kullandığımız konteyner tabanlı yeni sistemler hakkında hem konuşalım hem de ilgilenen arkadaşlar için bir kaynak olsun istedim. Ancak işi birazcık baştan alalım diye düşündüm. Yani bugünkü yapıyı anlamak için olayın belki de en başına bakmak gerekiyor. 2000 yılında, daha doğrusu 2000'li yıllarda, yılların başında yazılım dağıtımı için bizim kullandığımız teknik aslında <laughs> oldukça basitti. Yazılımı ürettikten sonra özellikle Windows tarafındaysa oluşan exe'yi ve bu exe'ye bağlı olan, yani bu exe'nin çalışabilmesi için uygulamamızda kullandığımız diğer kütüphaneleri bir zip dosyası haline getirip bunu yani kurmak istediğimiz makineye aktarıyoruz. Daha sonrasında da orada zip dosyamızı açıp bir klasöre yerleştirip exe'den masaüstüne bir kısa yol oluşturup bu şekilde uygulamamızı yeni makineye dağıtmış oluyorduk. Tabii buradaki en büyük sıkıntı kütüphane bağımlılıkları, yani kütüphanenin başka kütüphane olan gereksinimi veya sistemde bulunan bir kütüphaneyle sizin kuracağınız, daha doğrusu sistemde bulunan kütüphanenin versiyonuyla sizin kuracağınız versiyonun çakışması gibi birçok sıkıntı ve sorun oluyordu. Dolayısıyla kurulumlar bazen gerçekten çok sıkıntılı olabiliyordu. Veyahut çok karşılaştığımız sıkıntılardan bir tanesi sistemde bulunan bir uygulama kütüphanenin bir versiyonunu isterken sizin uygulamanız başka bir versiyonu çalışmak istiyor ve iki versiyonu bazen aynı sisteme kurduğunuzda çakışma ve karışıklıklar meydana geliyordu. Dolayısıyla yazılım dağıtımının 2000'li yılların başında böyle bir sıkıntısı vardı. Bu süreç tabii ki zamanla iyileşmeye başladı. Yani böyle direkt dosya kopyalama yerine bir süre sonra kurulum sihirbazları devreye girmeye başladı. Bu sihirbazlar hem kurulum yapılacak mevcut sistemin altyapısını inceliyor, hem de bizim kütüphanemizin mevcut sistemde olup olmadığını, varsa uygunluğunu kontrol ederekten kullanıcıya daha rahat ve konforlu bir kurulum süreci yaşatmaya başlamıştı. Hatta bir zamanlar next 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 diye Kurulum tabiri ortaya çıktı. Yani sadece sonraki adım tuşuna basaraktan kurulumlar yapılmaya başladı. Çünkü kurulum programı arka tarafta gerekli olan tüm kontrolleri sizden önce yaparak eğer bir sıkıntı yoksa kuruluma devam ettiriyor. Zaten bir sorun yaşadığı zaman da kurulumu durdurup şöyle şöyle bir sorun var, bunu çözmeden devam edemezsiniz diyerekten hem uygulamanın sağlıklı bir şekilde kurulmasını sağlıyor hem de kurulum yapan kişinin kurulum sürecine çok daha hakim ve rahat bir şekilde sorunlar çözebileceği bir noktaya getirmişti. Ancak neticede bu süreç aslında sadece ilk aşamadaki kurulum sürecinde faydalı oluyor ama hani kütüphaneler, bağımlılıklar veya sistemde mevcut bulunan olan diğer kütüphaneler çakışmalar gibi durumların için çok da iş görür bir çözüm sunmuyordu aslında bize. Dolayısıyla bu iş biraz daha ilerledikçe sanal makineler dediğimiz ve ana sistem üstünde tamamen ondan bağımsız bir şekilde çalışabilen, kendi içinde bir işletim sistemi olan ancak bir ana makineye bağımlı bir şekilde çalışan sanal makineler ortaya çıkmaya başladı. Bunların ortaya çıkmasıyla tabii ki artık yazılımınızı kurulum yaptığınız ana makineden tamamen izole edip kendi başına çalıştırılabilir bir hale getirme şansınız doğdu. Ancak bunda da şöyle bir sıkıntı ortaya çıktı. Tabii ki bu ana makine bir uygulama kurmak yerine bir sanal makine kurmak hem daha fazla bir kaynak tüketimine sebep oluyor. Hem de bunun da kendine göre ana makineyle entegre olma noktasında bir takım sorunlar ortaya çıkartmaya başlamıştı. Nispeten daha önceki dönemlerde yaşanan bu çakışmalar veya hani kütüphanelerin uyumsuzlukları gibi sorunları çözmek için sanal makine güzel bir çözüm gibi gözükse de dediğim gibi diğer taraftan da kullandığı kaynak maliyeti ve ana makineyle olan entegrasyon süreçlerinden dolayı bunun da kendine göre bir takım dezavantajları ortaya çıktı ve nihayetinde konteyner teknolojisi dediğimiz ve Docker'da ortaya çıkmış olan uygulamanın tamamını ve çalıştığı ortamı tek bir izole edilmiş kabın içine yerleştirerekten bunu istediğimiz kadar başlatıp durdurabileceğimiz, çalıştırabileceğimiz bir yapı artık ortaya çıktı ve bunun üstüne insanlar eğilmeye başladılar. Çünkü buradaki durum sanal makine kadar, daha doğrusu sanal makinenin izolasyon avantajını bize sağlamakla beraber Docker sanal makine kadar ağır değil ve sisteme bu kadar büyük bir yük getirmiyor. Ayrıca Paketlendikten sonra sanal makine gibi ayrıca bir ekstra konfigürasyon vesaire yapmaya gerek kalmadan paketli şekilde sanki tıpkı uygulamanın kendisini çalıştırıyormuş gibi sadece bir Docker konteyneri çalıştıraraktan uygulamayı ayağa kaldırma şansınız oluyor. Yani ekstra bir ayar vesaire yapmanıza gerek kalmadan, bunlar da çünkü Docker'ın kendi içinde ayarlanmış olarak size geldiği için örneğin sanal makinelerde uygulamayı kursanız bile kendi <clears throat> bilgisayarınızda kurduğunuz gibi daha sonrasında girip bir takım ön ayarları yapmanız gerekiyordu. Ama Docker tarafı bu işi de bir otomasyonun içine bağlayaraktan size aslında kurulumu tamamlanmış, kütüphaneleri hazır ve tüm gerekli bağımlılıklar kendi içinde bulunan, ayrıca ön tanımlı olarak bir takım ayarları da yapılmış şekilde size bir uygulama paketi sunmaya başladı. Dolayısıyla bu paketle artık hem bulunduğunuz altyapıdan bağımsız hem çalıştığı makinede izole bir şekilde çalışan, yani farklı farklı kütüphanelerde çalışabildiği gibi bu kütüphanenin birbiriyle etkileşime girmesini engelleyen güzel bir yapı ortaya çıktı. Dolayısıyla da Docker devrimi tabii ki özellikle yazılım geliştiriciler ve DevOps tarafında çalışan arkadaşlar için muhteşem bir yenilik olarak ortaya çıktı. Burada konumuz Docker olmadığı için çok detayına girmek istemiyorum. Ama hani genel olarak Docker'la alakalı tabii ki konuşulacak çok fazla şey var. Benim size anlatmak istediğim ise Docker'ın bir alternatifi olan ve Red Hat tarafından geliştirilen Podman isimli ücretsiz açık kaynaklı bir uygulama. Podman da tıpkı Docker gibi konteyneri yönetmenizi, oluşturmanızı, işte silmenizi ve kendi uygulamanızı konteyner içinde geliştirmenizi sağlamak için geliştirilmiş bir araç. Masaüstü uygulaması olduğu gibi komut satırı uygulaması da mevcut. Bugün ben size komut satırı uygulaması üstünden birkaç örnek verip eğer hoşunuza giderse veya daha fazla bilgi isterseniz bir sonraki videoda anlatmak için küçük bir tanıtım yapmak istiyorum. Öncelikle bir komut satırı terminalimizi açalım. Evet, terminalimiz buradaymış. Şimdi öncelikle Podman'ımızı burada yüklü tabii. Ben daha önceden kurulumunu yaptım. Kurulumu zor değil. Şurada neredeydi o? Evet. Şurada Get Started bölümünde burada kurulum ayarları mevcut. Buradan siz kendi sisteminize göre şuradan bakın, macOS için, Windows için veya Linux'un dağıtımları için hangisini için kurulum istiyorsanız burada tek tek anlatılıyor. Buradan dediğim gibi siz de kendi bilgisayarınıza kurulumunuzu yapabilirsiniz. Kurulumdan sonra istiyorsanız Podman'ın bendeki sürümüne bir bakalım.
Evet, bendeki Podman sürümü versiyon 5.4.1'miş. Tamam, güzel, bundan devam edebiliriz. Öncelikle Podman dediğim gibi aslında Docker'ın bir kopyası gibi düşünebilirsiniz. Yani Docker'da kullandığınız tüm komutları, Docker biliyorsanız tabii ki, tüm komutları Podman'da da aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Podman'ın bir mantığı rootless dediğimiz, yani yetkili bir kullanıcı olmadan mevcut sistem, şeyde mevcut kullanıcı yetkileriyle çalışabiliyor olması. Docker'da sizin çalıştırabilmek için yetkili bir kullanıcı altında Docker'ı çalıştırmanız gerekiyor. Podman'ın bunun yanında bambaşka tabii yenilikleri ve güzellikleri de var. Onlar da dediğim gibi belki bir başka videoda size anlatabilirim. Ama burada basit anlamda bir Podman'ı nasıl kullanabiliriz? Nasıl bir konteyner çekebiliriz kendi sistemimizde, bunu nasıl çalıştırıp, yani daha doğrusu nasıl bir imaj çekebiliriz, bunu nasıl çalıştırıp bir konteyner haline getirebilir ve testimizi yapabiliriz. İstiyorsanız öncelikle bunlara bir bakalım. Öncelikle Docker Hub'dan istiyorsanız bir, evet, ben hani örnek olması için bir Nginx konteyneri alacağım ve bunu çalıştırıp, imajı alacağım daha doğrusu, ve bunu çalıştırıp beraber uygulamanın nasıl ayağa kalktığını göreceğiz. Şimdi 1.29.2 var. Hatta 1.29'u biz alalım. 1.29'u nasıl alacağız? Şöyle şuradan bakın 1.29 diyorum. Evet, 1.29 getirdi bana. Buradan 1.29'a ait farklı imajlar var görüyorsunuz. Alpine sistemi kullanarak yapılmış imajlar mevcut. Alpine ve Pearl içeren imajlar mevcut. Alpine 3.22 Slim üzerine kurulmuş bir yapı yine var. Ben buradan 1.29.2, evet, şunu almak istiyorum. Bakın buradan pull edebilmem için bana bir Docker komutu hazırladı. Ben bunu aldım. Buraya yapıştırıyorum. Daha sonra gelip buradan Docker yerine Podman yazmam yeterli oluyor. Dediğim gibi komutlar birebir aynı. Sadece isim olarak değişiyor ve yazdığım zaman şu an Podman Docker Hub'dan Nginx'in 1.9.2 sürümünü indiriyor. Şimdi bunu indirdikten sonra biz bu imajı Podman ile çalıştırıp Nginx'imizin çalışır halde hizmet vermeye başladığını beraber göreceğiz. Ondan sonra durdurup tekrar sileceğiz. Şimdi istiyorsanız çalıştıralım.
Veya daha doğrusu öncelikle imajımızı biliyorum. Podman diyelim. İmaj dediğimiz zaman bakın burada tabii ben farklı indirdiğim imajlar da var. Nginx imajımıza bakıyor. Bakın şurada en üstte Nginx imajımızı görüyorsunuz. Versiyonu da 1.29.2 olarak geçiyor. Şimdi bunu çalıştıralım. Podman diyorum. D parametresi detach, yani çalıştıktan sonra serbest bırak, log kısmını <clears throat> okumaya devam etme diyoruz. Bir isim falan vermiyorum. Direkt çalıştıralım bu şekilde. Docker.io library nginx diyorum. Evet. Bastığım zaman gördüğünüz gibi çalıştı ve çalıştığına dair bana bir uzun ID numarası üretti. Şimdi çalışıp çalışmadığına bir bakalım. Nginx'i nerede çalıştırdığını düşünüyoruz. 80-80'de çalıştırmasını istiyoruz biz. Bakın portu vermedik, dikkat edin. Bulamayacağız. Gördüğünüz gibi bulamadık. Bunun sebebi çünkü 80 üstünden default'ta hizmet vermeye başlıyor Nginx. Dolayısıyla biz bu şekilde çalıştırdığımızda aslında 80 portundan dinlemeye çalışacak ama 80'de de şu an mevcuttaki internet bağlantımız olduğu için şu an tabii ki bu çalışmayacak. O yüzden tekrar podman ps diyerek çalışan konteynerlarımıza bir bakalım. Bakın şu an 43 saniye önce oluşturulmuş. 43 saniyedir up pozisyonda, yani şu an çalışıyor. Bakın burada 80 portunu görüyorsunuz zaten. 80 portundan diyor şu an ben hizmet veriyorum sunucu olarak. İsmim de <clears throat> City Gaunt diye bu şekilde bir rastgele isim atılmış. Şimdi öncelikle konteynerimi bir durduruyorum. Ondan sonra yeniden bu sefer kendi istediğim portta oluşturacağım. Şimdi önce durduralım. Podman diyelim. Stop diyorum. Neyi stop etmek istiyorsun diyor. City Cool isimli container stop etmek istiyorum. Bakın stop oldu mu PS diyorum. Podman PS diyorum. Bakın şu an çalışan bir container gözükmüyor. <clears throat> Şimdi container'ımı yeniden çalıştıralım. Podman run diyorum, tekrar çalıştır. <clears throat> Attach olmayan modda çalıştırsın. Bu sefer diyorum ki portum yani host'tan diyorum 80-80'den gelen istekleri konteynerdaki 80 portuna yönlendir. Hangi konteynerdaki? Bakıyorum. Evet. Docker.io Library Nginx 1.29.2 konteynerında. Şimdi çalıştır diyorum. Güzel çalıştırdı. Şimdi çalışan konteynerimizi bakalım. Podman dedik. PS dediğimizde bakın gördüğünüz gibi şimdi 6 saniye önce oluşturdu. 6 saniye çalışıyor dedi. Ve porta baktığınız zaman 80-80'e gelen istekleri şeydeki konteyner içindeki 80 portuna yönlendirmiş durumdayız. Şimdi sana bir bakalım. Evet, welcome to Nginx şeklinde mesajımızı aldık.
Gördüğünüz gibi Nginx bir takım varsayılan ayarlar yapılmış, her şey hazır ve çalışır durumda olacak şekilde paketlenmiş. Bizim sadece bu paketi bu şekilde çalıştırıp bu sunucu olduğu için, yani bir port üzerinden erişmemiz gerektiği için port ayarını yaptıktan sonra otomatikman uygulama çalışır hale getirdik. Yani bir kurulum süreci olmadı. Kurulumdan sonra bir takım ayarlama süreci olmadı. Tabii ki ayarlarını yapabilirsiniz muhakkak. Mevcutta ayarlar verme şansınız var ama hani ekstradan bir ayar yapmanıza gerek yok. Zaten ön tanımlı bir takım ayarlar yapılıyor sistemde. Siz sadece çalıştırdığınız an uygulama Nginx olsun, işte RabbitMQ gibi bir uygulama olur, Redis gibi bir veri tabanı sistemi olabilir, PostgreSQL veya MS SQL gibi bir yapı olabilir. Bunlarda da dediğim gibi yani ön tanımlı ayarlar yapıldığı için siz sadece bir kullanıcı şifre belirterekten anında ayağa kaldırıp çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Yani konteyner sistemlerinin böyle bir güzel tarafı var. Konteyner hakkında daha detaylı bilgiler almak isterseniz bana yazabilirsiniz. Bu konuda videolar çekebilirim isterseniz. Güzel ve iyi bir konu. Belki hani bir yazılımcı olarak konteynerlarla nasıl çalışırız veya hani hangi noktada bizim işimiz olur veya olmalı şeklinde. Sorularınız varsa bana bunları iletebilirsiniz. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.